Meclis üyeleri, sevgili basın mensupları, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Gündem dışı söz almış olduğum bir konu var ama onun öncesinde biraz önce Oktay Başkan'ın söylemlerine ufak bir cevap vereceğim. Şimdi biraz önce kendisi dedi ki 1934 yılında kadına seçme ve seçilme hakkı verildi. Bu Atatürk döneminde yapılmış önemli icraatlardan biridir. Biz de bunu destekliyoruz. Ancak eksik olan kısım bize göre 2013 yılında tamamlanmıştır. Yani onu gölgede bırakmak gibi bir niyetimiz yok. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi kadına yönelik şiddet olaylarının da AK Parti döneminde arttığını söylediniz. Ona da katılmıyorum.
%1400 arttı.
İstatistikleri bir araştırın. Ama şunu söyleyebiliriz.
İstatistik var elimizde, istatistik var. Evet.
Şimdi AK Parti döneminde kadın çalışma
%1400.
Hatibe müdahale etmeyin.
hayatına daha fazla.
Hatibe müdahale etmeyin arkadaşlar.
AK Parti döneminde kadın çalışma hayatına daha fazla katılmıştır. Kendi özgür iradesini daha fazla kullanabilir hale gelmiştir.
Mehmet Şimşek söylemişti.
Bu özgürlüğünden dolayı da bu tür şiddet olaylarını artık dile getirip tepki verebilir konuma gelmiştir. AK Parti öncesinde kadınlarımızın çoğu maalesef bu şiddet olaylarını kendi içinde sindirip dışarıya tepki olarak dile getirmediği için bilinip kayıt altına alınmamıştır. Şu anda her olay, her tür tepki kayıtlara vesile olduğu için bu daha fazla bir istatistik durumuna sebebiyet vermiş olabilir. Ama yine kadına yönelik şiddet konusunda en çok AK Parti döneminde çalışmalar yapılmıştır, hakları teslim edilmiştir ve pozitif ayrımcılıklarla bu güçlendirilmiştir. Şimdi bizim az önce meclis üyemizin yaptığı konuşmada da önemli olan noktayı bence gözden kaçırmışsınız. İfadeleri yanlış anlaşıldığı kanaatindeyim. Özet olarak şunu vurgulamak istedi. Bakın, bu olay her ortamda, her platformda yaşanabilir. Siz de örnekler verdiniz. Bunları tasvip ediyor muyuz? Hayır. Sizin partinizin mensubu olan Maltepe'de veya Ümraniye'de olan kişileri de siz tasvip etmezsiniz. Buna da inanıyoruz. Bizim altını çizmek istediğimiz nokta bu kişilerin Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde siyaset yaparken bu tür olayların vuku bulmasından dolayı hiçbir yöneticinin kısa zamanda bir irade gösterip kınama ve bu kişi hakkında da soruşturma açıldığına dair beyan etmemesi ve bunun da size göre, bize göre yandaş medya, havuz medya ne derseniz deyin, medyada yeteri kadar karşılık bulmaması ve örtbas edilmesi. Bizim altını çizmek istediğimiz nokta bu. Hangi yönden gelirse gelsin,
Bunu 8 metreden 20 metreye gidecektim.
Sayın Konuşacağım.
hangi yönden gelirse gelsin kadına şiddet.
Arada sizi vereceğim. Lütfen rica ediyorum. Bakın eksik bir şeyleri ya takip etmediniz ya da bilmediğiniz için bunu Aynı gün başkanım lütfen.
Şöyle Gülay Hanım söz vereyim size Nizamettin Bey'den sonra lütfen.
Şimdi bizim
Aynı gün
Gülay Hanım söz vereceğim.
altını çizmek istediğimiz nokta bu.
yapıldı.
Gerekli tepki verilmişse o zaman biz sözümüzü geri alırız.
Söz vereceğim. Söz vereceğim.
Ama bizim anlatmak istediğimiz Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir kurumdur. Bu kurumun şahsi olarak yani birkaç kişi içerisinde çürük çıkabilir, kötü niyetli insanlar olabilir.
Partiye dahil olma sebebinde bile bir art niyet olabilir. Bunu bilemeyiz. Ama velev ki bu olay vuku bulduysa ivedi olarak bu partinin ilişiği kesilmeli, tepki göstermek adına gerek kınama, gerek soruşturma, açığa alma gibi olayların hızlı bir şekilde yapılması ve ilçe başkanları veya il başkanı bunu da dile getirmesidir. Eğer bu olduktan sonra bu AK Parti'de olmuş, İYİ Parti'de olmuş, MHP'de olmuş, biz onun tartışmasını yapmıyoruz.
Yapılıyor zaten.
Kurumda da olabilir. Yani bu belediyede bu tür bir olay vuku bulduğunda herhangi bir siyasi parti üyeliği olmayabilir. Ama belediye başkanının ivedi olarak bu kişinin ilişiğini kesmeli, soruşturma selamete erene kadar öyle olması gerekiyor.
Yapıyor işte, yapıyor zaten.
Biz bunu söylüyoruz.
Onu öyle söylemiyorsunuz.
Ama nedense
Arzu Hanım dediği gibi siz güzel anlatıyorsunuz. Arzu Hanım'ın dediği gibi anlatmıyorsunuz. Siz gayet güzel anlatıyorsunuz.
hayır, sizin anlaşılması gereken buydu zaten.
Yok, siz anlatınca biz anlıyoruz abi.
Ama birçok konuya değince siz anlamak istediğiniz yerden yakalamışsınız.
Evet.
Ben onu eleştiriyorum.
Yok, sizin anlatınca iyi anlamadık öyle.
Öyle bir şey yok. Şimdi bu konulara değindikten sonra gündem dışı konuşmama geçmek istiyorum. Evet, Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri. Geçen ay, yani Kasım ayında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Büyükşehir Belediyesi'nin 2021 yılı mali bütçesi onaylandı ve geçti. Tabii İstanbul'umuza, özellikle Kartal'ımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesiyle alakalı çok fazla detaya girmeden, sizi fazla sıkmadan birkaç rakamla bilgilendirmek istiyorum. 2021 yılı Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi 28.9 milyar TL. Bu bütçenin yaklaşık %70'lik kısmı, yani kabaca 20 milyar TL'lik bölümü merkezi idare tarafından belediyeye gönderilecek olan pay. Bunun dışında teşebbüs ve mülkiyet gelirleri yaklaşık 3 milyar TL, taşınmaz satış gelirleri 2 milyar TL ve 3.4 milyar TL'de borçlanma öngörülmüş. Yani makul bir bütçe tasarlanmış ve meclisten de oy birliğiyle geçti zaten.
Oy çok, oy çok.
Efendim? Oy çoklu ama aslında biz ret verseydik geçmeyecekti.
Aslında
Orada semboliktir o.
vermeseydiniz daha büyük geçecek. Kanun
Şimdi bizim altını çizmek istediğimiz nokta şu. Burada her şey bu zamana kadar normal. Şimdi mesela 2009 yılında, 2019, 2018 yılındaki bütçelerde ona yakındı. Mesela 25 milyar TL bir bütçe yaklaşık olarak biz devrettik. Yani rakamlar oransal olarak yakın. Yani biz 25 milyar TL civarında bir bütçeyle Büyükşehir Belediyesi'ni devrettiğimizde bahsedildiği gibi yüksek devasa borçlarla falan devretmedik.
Kısa vadeli borçlarımız 5.8 milyar TL, uzun vadeli borçlarımız 28 küsür milyar TL. Ancak uzun vadeli borçlardan kasıt 10 yıla kadar yayılmış ödemeleri bulunan borçlardır. Şimdi 10 yıllık bir bütçeyi düşündüğünüzde nerelere çıkıyor? Bir de 10 yıllık borcu düşündüğünüzde ne kadar oransal olarak göreceksiniz. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin borçluluğu bir yıllık bazda düşündüğünüzde kısa vadeli borçlar 5.8 milyar TL ama bütçe 25 milyar TL. Yani borçluluk aslında yıllık bütçede %25'lerde. Bunu niye anlatıyorum? Oradan Kartal'a geleceğim. Şimdi %25'ler civarında bir borçluluk oranıyla biz devrettik. Ama şu anda yaklaşık 2 yıllık bir yönetim var. Yani net rakamları bilmiyorum ama %25 oranında olan borçluluk şu anda %50'lere geldi. Bakın bizim 25 yıllık ortalamamızı borçluluk oranını ikiye katladı şu anda Büyükşehir Belediyesi. Bunun altını çizmek istiyorum. Tabii bu vesileyle de şunu ifade etmem lazım. Büyükşehir Belediyesi'nde Cumhur İttifakı olarak meclis çoğunluğunu elde bulunduruyor olmamız maalesef algılara vesile olup birçok projeye, yatırıma karşı geldiğimiz, engel olduğumuz şeklinde duyumlarla ya da sosyal medya paylaşımlarıyla karşılaşıyoruz. Böyle bir şey olmadığını aslında bilen biliyor ama anlamak istediği gibi anlıyorlar. Mesela ben bir olaya şahit oldum. Sosyal medyada vatandaşın birisi Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yaptığı bir paylaşımın altına yorum yazmış. İşte pandemi dolayısıyla bakanlığa uyarı yapacağına otobüslerin sayısını artır. Millet otobüslerde balık istifi gidiyor. Pandeminin en çok yayıldığı yer orasıdır. Otobüs sayısını artır. Başka bir vatandaş da altına yazmış ki nasıl arttıracak? Mecliste otobüs satın almaya gündem geldi. AK Parti grubu reddetti. 300 tane otobüs satın alınmasına hep beraber karar vermedik mi? Evet demedik mi?
Senin çok boş zamanın var herhalde. Nasıl okuyorsun o kadar?
Biz çalışıyoruz dersimize Sayın Başkan. Başka şeyler de anlatacağım şimdi birazdan size.
Bir de cemaat
Vatandaşa algı yönetimini bırakın, siz gerçekleri paylaşın diyoruz. Gerçekleri anlatın, vatandaş doğru bilsin, doğru karar versin. Ama biz İstanbul halkının faydasına olacak hiçbir şeye hayır demedik. 300 otobüs için İETT dedi ki finansman ihtiyacım var. Borçlanmasına da müsaade ettik. Bir önceki mecliste İSKİ geldi. Dedi ki biz projelerimizi hayata geçirmek için borçlanma ihtiyacımız var. 4.3 milyar TL. Ona da borçlanma müsaade ettik. Pandemi döneminde ekstra borçlanma talepleri geldi. Hepsine gerektiği kadar evet dedik. Hangi proje gelmiş de AK Parti grubu reddetmiş veya Cumhur İttifakı hayır demiş. Örnek veriyorum. Böyle bir şey yok. Bu algıyı lütfen kıralım.
Böyle bir şey yok deme. Benim görüşüm böyle bir şey yok de.
Şimdi Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nde bütçe görüşmeleri esnasında belediye başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldı ve bütçenin savunmasını yaptı.
2 milyar 300 istiyor, sen 2 yıllık.
Şimdi Tabii o süre içerisinde yaptığı konuşmaları dinlerken, Büyükşehir Belediyesi'ndeki konuşmasından bahsediyorum. İşte borçluluğunun fazla olduğunu, yüksek faize borçlandığını ve borç yükününden dolayı da faaliyet yapamayacağına benzer bir şeyler söyledi. Dedim herhalde Kartal Belediyesi'ni anlatıyor. Yani oraya bağlayacak, oradan örnek verecek filan. Ama sonunda dedi ki ya önceki yönetim bize iyi bir belediye bırakmadı ki biz ne yapalım filan. O mihvalde, yani tabii kelimeler teşbihte hata olmasın. Şimdi önceki yönetimi kötülemek, hani üç zarf hikayesi vardır bilirsiniz. Ona benziyor. Ama artık 2 yıl oldu Büyükşehir Belediyesi'nde. Dolayısıyla artık önceki yönetimi kötülemeyi bırakmanız lazım. Bu bir. Ama bu konuşmadan öte asıl dikkatimi çeken nokta da ertesi gün yine Sayın Başkan'ın sosyal medya hesabında bir paylaşım gördüm. İşte bizim AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Sayın Tevfik Göksu'nun yaptığı konuşmadan cımbızla bazı cümleler alınmış. İşte Tevfik Göksu böyle dedi, o yanlış, doğrusu bu şeklinde bir paylaşım. Şimdi o usul de doğru değil, onu da özellikle söyleyeyim. Yani yapılan konuşma bir bütündür. Cümlenin anlam ve önemini bozacak cımbızla çekilen cümleleri de tasvip etmiyorum. Ama madem böyle bir paylaşım yapılmış, asıl paylaşımın, Sayın Başkan henüz yarı oldu ama hızlandıracağım.
Yavaş yavaş da toparlayalım.
Nasıl yapalım?
Asıl dikkatimi çeken şu, o videonun üstünde Sayın Başkan yazmış. İstanbul halkı doğru bilgilendirilme İstanbulluların en temel hakkıdır.
Güzel yazmış.
Doğrudur, katılıyoruz sonuna kadar.
Umut fazla şaşırtık yapma ha.
Ama az önce Yusuf abi de söyledi, ben de not aldım.
Bunu herkes bilir. Sen kendine
Kendi kabahatini görmeyen başkasının kabahatini çok büyütür. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nde önceki yönetimi kötüleyen, kötü bir bütçe bıraktı diyen belediye başkanı aynı şekilde 2018 yılında yine Büyükşehir Meclisi'nde bir konuşma yapmış.
Sonlandıralım.
O zaman meclis üyesiydi ve Kartal'da başkan yardımcısıydı. Demiş ki bu belediyenin yönetimi kötü gidiyor, böyle giderse borçluluk artacak ve tabiri caizse bunu öngörmüş. Teşekkür ediyoruz. Aynı öngörüyü Kartal için de bekliyoruz. Kartal'da 7 yıldır görevli olan bir belediye başkanı Kartal Belediyesi'nin kötü yönetildiğini, her gün biraz daha uçuruma gittiğini neden öngöremiyor ve bu konularda neden tedbir almıyor? Yani bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Yine doğru bilgilendirme kesinlikle önemlidir dedik Kartal halkı için ve İstanbul halkı için. Ama nedense İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve idaresi bizim dönemimizde yapılan ve %80, 90, 95 seviyelerine kadar gelen projeleri, yatırımları sadece biraz işte dışını allayıp pullayıp açılışını yaparak bunu biz yaptık diye pazarlıyor. Bundan da vazgeçin. İnsanlar artık az çok biliyor, takip ediyor. Mesela işte Kemerburgaz Kent Ormanı. Yani dünya kadar yatırım yapıldı, hizmet edildi, açılış aşamasına yaklaştı. Pankartlarda yazıyor, imara, ranta değil halka açtık. Zaten başka bir şey yapamazsın ki. Orası kent ormanı olarak planlarda ayrılmış, imalatı neredeyse bitmiş. Açılışını yapmak size kalmış, halka değil, imara değil halka açtık. Bu doğru bilgilendirme midir?
Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı 2010, 11, 12, 13, 14, 15 yıllarında deprem analiz raporlarının sadece kapağını değiştirerek biz bunları yaptık diyerek millete paylaşmak doğru bilgilendirme midir? Yine Büyükşehir Belediyesi'nin kültürel yayınlarıyla alakalı kitapların sadece kapak ve jenerik sayfalarını yırtarak, çünkü AK Parti döneminde basıldığı belli ya, onu yırtarak kitapları dağıtmak, bu kitabı biz bastırdık demek, insanları yanlış bilgilendirmek doğru mudur? Bunları da özellikle vurgulamak istiyorum.
Toparlayalım Nizamettin Bey.
Sayın Başkanım, toparlıyorum ama birkaç dakika daha istirham ediyorum.
Son bir dakika.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinden atıfta bulunduk ama Kartal Belediyesi'nde de geçenlerde İmam Başkanımız ifade etmişti.
Tevfik Bey'den tebrik ederim.
600 milyon lira borç var demişti. Borç kısmı doğru ama şöyle bir hata yaptığını düşünüyorum. O zaman yine konuşmasında ifade etti. 60 milyon lira 2009'da siz borç bıraktınız. 10 yılda 600 milyon liraya çıktı. Bu borç bizim değil, sizin borcunuzdur dedi.
Hesaplarsan oraya çıkar dedim ben, çıktı değil.
Aynen bu cümle. Doğru.
Kamulaştırılmasında yapmalar.
Şimdi 60 milyon liralık bir borç 10 yıl boyuncaki enflasyon ortalaması %10'un altındadır, hesaplayın.
Oraya çıkar dedim. Nizamettin Bey, çarpıtıyorsunuz.
2,5 katına çıkar.
Oraya çıkar dedim ben. Hesaplarsanız.
Tamam abi, söylüyorum. Diyorum ki enflasyon oranında hesaplayın, 2,5 katına çıkar.
Yeniden TL'ye göre o kadar olur. Oraya o kadar. Yani sizin borcunuz.
Dolayısıyla öyle bir borç yok. 60 milyon lira da yok. Ama bu matematiği artık doğru hesaplayın, insanları doğru bilgilendirin.
Var var. Yok, siz doğru hesaplayın.
Ben hesapladım.
Ben de hesapladım.
Eğer 60 milyon lira biz borç bıraksaydık bu 150 milyon olurdu en fazla ki öyle bir borç da yok zaten. 600 milyonun 450 milyonu o zaman sizin direkt bunu kabul ediyorsunuz. Evet Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bir konuya daha yine dikkat çekeceğim.
600 kabul et. 600 milyon olur.
Sayın Belediye Başkanımız yine geçtiğimiz günlerde online olarak bir panele katıldı. Takip ediyoruz başkanım, yani görüyorsunuz. Online olarak bir panele katıldı. Paneldeki konuşmasında da işte önceki konuşmalarda duyuyorduk. İşte Büyükşehir Belediyesi öyle yapmıyor, yatırım yapmıyor, hizmet etmiyor. Artık o bitti. Merkezi hükümete direkt atıfta bulunmalar başladı. Sayın Başkan diyor ki belediye kanunu değişmesi lazım. Niye? Biz personel maaşını ödeyip çöp toplamaktan başka bir şey yapamıyoruz. Bütçemiz yok diyor.
Konuşmanın tamamını izlediniz mi?
Ben haber olarak okudum.
Öyle bir şey söylemedi başkan.
Özet olarak bu. Kendisi zaten farklı bir şey varsa söyler. Haklı olduğunu da söyleyebilirim. Bakın, belediyenin bu konulardaki idare edilişlerinde sıkıntılar vardır.
Geleceksin mi akşam çekime?
Ama kötü yönetim belediyeyi hareketsiz hale getirdi. Birçok belediyede borç var. Ama bugün Ümraniye Belediyesi büyük projelere giriyor, yatırım yapıyor. Pendik Belediyesi belki görev alanında olmasa bile okul yapıyor. Onların borcu yok mu? Vardır. Ama yönetim tarzı ve kabiliyeti çok önemlidir. Merkezi hükümetten medet ummak Şu anda çok ciddi yönetim acziyetidir diye düşünüyorum.
Son cümlenizi alalım Nizamettin Bey. Son bir dakika.
Sayın Başkan, şimdi belediye kanunu değişmesine son 2 sayfam kaldı Sayın Başkan, hızlı bir şekilde toparlıyorum.
Çok açtım ama tolere ediyorum.
Belediye kanunu 53-90'ı söyledi.
Biraz daha hızlı.
Belediye kanunu 2005 yılında yine AK Parti döneminde çıktı ve çok önemli yetkiler ve kolaylıklar sağlıyor. Belediye başkanı da belediye başkanı olmadan önce meclis üyesiydi. Belediye başkanı oldu. Bu kanun zaten yürürlükteydi. Yeni bir kanun yok. Bunu bilerek ve bunu kendi içinde analiz ederek belediye başkanı oldu. Şimdi gelin oynayamayınca yerim dar dermiş ya, o misal. Dolayısıyla bu doğru bir yaklaşım değil.
Nedense damatlar hiç oyun biliyor.
Şimdi son olarak da tabii sürem aştım, toparlıyorum.
Son artık son olsun artık.
Evet, şimdi kısaca şunu ifade etmek
Bu kadar mı olur yani?
Kadınlar gününde deme bari gelin gününde.
istiyorum. İnsanları doğru bilgilendirelim.
Oyun bilmeyen diyelim.
Buna katılıyorum. İnsanların doğru bilgilendirme hakkıdır. Kartal halkı da doğru bilgilendirmeyi hak ediyor.
O kadar kadın hakları Oyun bilmeyen diyorlar.
Siz de şu ana kadar söz verip de hayata geçirmediğiniz projeleri niye yapamadığınız konusunda doğru bilgilendirin insanları ve artık Büyükşehir Belediyesi de siz de onunla ilgili bahane üretemezsiniz.
Damat oyun biliyor.
Kartal halkı hizmet istiyor, çözüm istiyor ve biraz önce saydınız işte Topselvi Yalı Yunus Mahallesi'nde bir kazma vurduk diye tebrik ediyorum. Bu tür yatırımların artmasını bekliyoruz, istiyoruz. Kartallı olarak Kartal'da yapılacak her yatırımdan memnuniyet duyarız. Ama Kartal artık köy olmaktan kurtulsun. Bakın Kartal 5 tane ilçe doğurdu. 5'i de Kartal'ı geçti. Bunu hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. Biz artık bunun aşılmasını istiyoruz. Kartal halkı hizmet bekliyor. Bahane üretmekten vazgeçin. Merkezi hükümete, işte Büyükşehir Belediyesi'ne, kanunlara, yönetmeliklere değil, kendi potansiyel gücümüze, özümüze dönelim. Kartal'ı hak ettiği seviyeye çıkaralım, hep beraber uçuralım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür